Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Ee, yirmi Şubat Bursa Altılı Ganyan tahminleri için sizlerle birlikteyim. Yarın Bursa'da dokuz koşulu bir program var. Ee, birinci altılı on üç otuzda saat bir buçukta start alacak. Ee, iki altılıyı da paylaşacağım diyeyim. Ufaktan Bursa'ya şöyle bir başlayalım. Arkadaşlar birinci altılı ganyan ilk ayağı birinci koşu saat on üç otuzda maiden bir koşuyla üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz mesa-, bin dört yüz metre mesafede kum pistte koşulacak olan yarışıyla başlayacak. Ee, yani yarışı incelediğimde özellikle son yarışında iyi bir ikincilik elde ettiğini düşündüm. beş numaralı Lord of Victory. Ee, yarışın her yerinde rahat gidebilen safkan yarın, e, Özcan Yıldırım'ın üzerine almış bu safkan. Ee, yarın mevcut performansını bir tık daha yukarı çıkarırsa, e, bence yarın Maiden'a veda edebilir. E, bu safkan benim favorim. E, bu safkan ilk ciddi rakip, özellikle ilk çıktığı Kabakum'da, yani o da Kocaeli Kabakum'unu düşünecek olursak, e, iki numara Gago Bey, ben bu safkanı çok beğendim. Bakalım yarın, e, bu grupta, yani bana göre grupta sivrilen safkan, e, beş numara Lord of Victory. Onun dışında ben diğer atların arasında böyle bir aman aman, e, kalite farkı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden beşi bir adım öne aldım. iki numara Gago Bey yarın Bursa'da, e, tatlı bir sürprize imza atabilir. E, şimdi bazı şeyler hakkında fikrim vardı aslında. E, plase çıkar, favori çıkar falan. Ama, e, özellikle bu aradan sonra, e, sitelerin çoğunda, e, şey yok. Hmm, puan paylaşımı olmadığı için, e, bazı öngörülerde, e, şaşırabiliyoruz. Mesela bugün, e, gelen Adana'da Anadolu Edası, ben üçüncü dördüncü at çıkar diye düşündüm. A G F çıkmış, şaşırdım. Yani sırf kilodan dolayı çıktığını düşünüyorum. Biraz da Müslüm Çelik'in etkisi var. O yüzden, e, favori hanesindeki safkanların, e, tam olarak yüzde kaç çıkacağını falan seçemiyoruz. O yüzden, e, Gago Bey bana göre yarın tatlı plası çıkar diye düşünüyorum. E, beş ve ikiden sonra sekiz numara Patricia. E, ben bu safkan, e, İstanbul'daki sekizinciliğinden sonra Bursa'ya ilk geldiği yarışta alternatif banko vermiştim. Poto'da burunla, e, kaybetmişti. Yani bence o gün bir jokey hatası vardı. E, o tarafına derinlerine girmeyeceğim. Üçüncü sıradan da Patricia diyeceğim. Dördüncü sıradan her ne kadar derecesi biraz kötü olsa da maratoncu gibi safkanın, e, anneden kardeşi olan Prenses Tatyana. Ben yarın daha etkili bir yarış bekliyorum safkandan. Bakalım yarın, e, beklentilerimize cevap verecek mi? E, son sıradan da dokuz numara Tatyana yazarsak, e, rahat bir yarış izleriz diye düşünüyorum. Sıralamayı tekrar edecek olursak günün birinci koşusunda beş, iki, sekiz, dokuz. Bu arada dokuz numara safkan maratoncu ile öz kardeş, onu söyleyeyim. E, anneden kardeş zannettim ama ikisi de Lanha etmiş. E, tekrar dikkat edince gördüm.
E, günün ilk ayağı beş, iki, sekiz, dokuz arkadaşlar. Tuttuğunuz isim varsa ekleyebilirsiniz. Günün ikinci koşusu e, birinci altılı ganyanın ikinci ayağında şartlı dört üç yaş İngilizlerin bin dokuz yüz metre mesafede yapılacak olan yarışı. Yani yarışa baktığım zaman burada sırıtan bir isim var. üç numaralı Imposter. Bu safkanı size e, alternatif banko olarak öneriyorum. Çünkü e, benim bir bankom var. iki altılı içinde geçerli. Yani bu safkana da açık söyleyeyim, Imposter'a e, Bismillah Kece'nin ya da yani açık söyleyeyim Imposter e, bir tık eksik koşarsa bu yarış çok karışır. E, ama ben incelemelerimde bu safkanı yine alternatif banko tutuyorum ama dört numaralı safkan e, Plus Ultra sanki bir ciddi rakip olacak gibi görünüyor ama özellikle Imposter'ın yani mesafe tutacak mı diye aklında soru işareti olanlar varsa e, şöyle baktığımız zaman Kuzey Yağmuru gibi bir isimle anneden kardeş bu safkanın ben mesafe sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. üç alternatif banko, rakip dört arkadaşlar. İkinci koşuda Bursa'da. Günün üçüncü koşusu bin üç yüz metre kum pistte yapılacak olan dört ve yukarı Arapların şartlı beş bir koşusu. Yani burada da e, bir numaralı Aferdita, yani eğer misli oyun kurmaya niyeti olanlar varsa e, bence çok mantıklı bir seçenek olabilir. Yarın bir Baldiyar var burada, üzerine gidecek ama e, bence Aferdita'nın temposuna çıkamazlar. Çok farklı bir at, farklı bir Kaysbert. E, her ne kadar Kocaeli pistini daha iyi koşsa da yarın e, grupta e, bana göre Canım Çıtır dışında çok böyle Aferdita'ya diş geçirecek bir at yok gibi. Roman olur. E, çok sık koşuyor. E, Çağlayan Şelale Lekür ama e, bence bayağı performans olarak geriye gitti. Yarın grup uygun evet ama e, ben özellikle bir numara safkanın kazanmasını bekliyorum. üç numaralı Canım Çıtır ilk ciddi rakibi olacaktır. Ve yedi numara Roman olur. Çağlayan Şelale Lekürleri benim için yeterli. Tuttuğunuz safkan varsa ekleyebilirsiniz ama ben bu üç safkanla bu ayağın geçilebileceğini düşünüyorum. Günün dördüncü, dördüncü koşusuna geldiğimiz zaman handikap on dört, dört ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metre mesafede yapılacak olan e, ikinci altılı ganyan'da start aldığı bir koşu. Yani bu yarışa baktığım zaman arkadaşlar bana göre buradan bir saf, yani bir ya da iki safkanı çekersek dengeler çok değişiyor. E, ben özellikle son yarışına nazaran burada yamak iki olan bu yarışta handikap on dört, iki numaralı Mandacan çok sırıtıyor burada son yarışına göre. E, o yüzden ben bu safkan alternatif bank olarak önereceğim size. Bu safkanı çok tutuyorum. Yani e, benim bu belirttiğim atlar gelirse zaten muhtemelen birinci altılı ganyan misliye doğru gider. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben iki numaralı safkandan yarın çok etkili bir yarış bekliyorum. Çünkü grup çok uygun. E, bu safkana ilk ciddi rakibi olarak e, son yarışında genel görüntüsünü çok beğendiğim, yani aradan da gelen bir e, on numaralı Medzamor var. Yani bu safkan iki bin yirmi yılından sonra e, Bakayım yanlış bilgi vermem. Tabii iki bin yirmi iki yılında bir yarış koştu. Tekrar araya gitti. Sonra bir geçenlerde yarış gördü ama genel eşkali görüntüsü güzeldi. Hazırlıkları fena değil. Yarın burada bir bomba olacaksa Sinan Çetin'le bu on numaralı Mezzanor olacaktır. Sonra yine son yarışında böyle dış kulvardan öne doldurup doldurup gelen ama son üç yüzde doğru girilirken kesildiğini düşündüğüm dokuz numaralı King of Solid. Yani ben burada iki numara gelmeyecekse ters bir atın geleceğini düşünüyorum. Bunlardan biri de dokuz numaralı King of Solid olacaktır arkadaşlar. Son sıradan da dört numaralı Kadir A diyeceğim arkadaşlar. Burada tuttuğunuz isimler varsa ekleyin ama ben açık söylemek gerekirse iki numara Mandacan'ın kazanmasını bekliyorum. Eğer Mandacan eksik koşarsa on, dokuz, dört rakipleri olacaktır. Mesafe itibariyle ben bu dört atla geçmeye çalışacağım. Tuttuğunuz isimler varsa ekleyebilirsiniz. Günün beşinci koşusuna geldiğimiz zaman bin dört yüz metre, bin dört yüz metre kum pistte yapılacak olan üç yaşlı İngilizlerin maiden koşusu. Şimdi bu yarışa baktığımız zaman arkadaşlar, yani burada size bir ikili de önereceğim. Ben burada biraz kalemi kırdım. Riske de girdim ama koştuğu atlara da baktığım zaman ben buradakilerden bir tık iyi durumda olduğunu düşünüyorum. İyi bir harada da bakıldığını düşünüyorum. Yarın Kadir Tokaçoğlu tek, e, deklarası olan beş numara Sforza Ring. E, yarın mesafe bin dört yüzde olsa grubun uygunluğuyla yarışın temposu, yani Master Runner, Runner dört, yani üç numara Master Runner, dört numaralı e, One Above All, e, bir numaralı e, Solid Friend. Yani bu safkanlar tempoyu e, yukarıya çıkaracak. Bu kaçınılmaz bir gerçek. E, ben özellikle beş numara Sforza Ring'den yarın çok etkili bir yarış bekliyorum. Grup çok uygun. beş numara Sforza Ring yarın benim gün özelinde en güvendiğim safkan, benim bankom arkadaşlar. Bu safkanı size üç numaralı Master Runner'la ikili öneriyorum arkadaşlar. Ee, burada ikili deneyebilirsiniz. Günün altıncı koşusuna geldiğimiz zaman birinci altılı ganyanın son ayağı ve ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağı. Ee, kısa vade altı dört yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistte yapılacak olan yarışı. Yani muhtemelen yarın burada favori Hakna çıkacaktır ama benim burada alternatif banko kadar inandığım bir isim var. Bir numara Siempre. Neden Siempre? Şimdi Hakna virajla birlikte Lord of Yıldızlar, bazen Grand Treasure öne hamle yapıyor. Line Empire aradan geliyorsa da ayağına seri bir isim, virajla birlikte baskıyı arttıracak. Kick Golden. Yani bu kadar hızlı atların olduğu yerde bence en mantıklı şey geriden gelen bir at aramak. Ben bu yüzden bir numara Siempre son uzun yarışında biraz zorlanır gibi görünse de tatminkar hazırlıklarla grubun da uygunluğuyla bir adım öne aldım. Alternatif bank kadar inanıyorum safkana. İlk ciddi rakibi tabii ki altı numaralı Hakna ve dört numaralı Cafer Bey. Bu safkan son yarışında grup murup dinlemeden çok etkili yarışlar koşuyor. Ee, Cafer Bey'i de yazmak lazım diyorum. Bir bir adım önde altı dört ilk ciddi rakipleri. Ama geniş kurgu yapayım, ben paraya gideyim diyen varsa yedi numaralı Lord of Yıldızlar ve bir tane de bomba yazalım Line Empire. E, yani Safkan'ın son on koşusuna baktığımda beş tane birinciliği var. E, ayağına seri bir isim. Yarın ters bir yarışa imza atabilir. Tabii çok böyle sürprize gitmek isteyenler için. Bir alternatif bankoda inanıyorum. altı, dört, yedi, üç sıralamam günün altıncı koşusunda. E, günün e, yedinci koşusu bin sekiz yüz metre mesafede dört yaşlı Arapların kısa vade altı bir yarışı arkadaşlar. Ee, bana göre günün kapalı kutu yarışlarından biri. O yüzden bu alternatifleri size bol bol anlatıyorum ki yani benim yarın kendi kurgumda da e, muhtemelen bu ayağı kapatmaya kadar gideceğim. Ama beklediğim iki iki atla bitiyor. Yarın bana göre burada mesafe tutacak isimlerin başında gelen e, altı numaralı Güzel Muğlalı. Yarın benim burada en etkili yarış beklediğim isim. Benim favorim. İlk ciddi rakibi beş numaralı yine Ulu Doruk olacaktır. Ee, Güzel Muğlalı eğer yine eskisi gibi biraz geride bekler, e, geç yürürse e, Ulu Doruk virajla birlikte tem, yani tempoyu arttırıp yarışı kazanabilir. Ama mesafeye çıkıyorlar. bin beş yüz bin altı yüz koşan var ama bin dokuz yüze ilk defa çıkacak çok at var. O yüzden altı beşten sonra bana göre e, ayrımsız kapatılmalı. Zaten iki at ekürü koştuğu için altı beş bence küçük orta ölçekli kuponlar yeterli ama geniş kurgular için arkadaşlar bir numara Dündarzade boş bırakırsa kazanabilir. üç numaralı Anka Ateşi ve Dikencik ekürlerinin e, Mahrubi ya da Mahir'in ikisinden birini yazıp burayı kapatabilirsiniz geniş kurgularda. Günün sekizinci koşusuna geldiğimiz zaman kısa vadeli dişilere mahsus üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre mesafede yapılacak olan yarışı. Burada da altı tane safkan start alıyor ama e, yani kolay mı? Yani burada yarın Karamel Macchiato rahat bir yarış kazanabilir mi? Kazanabilir. Hiç itiraz etmem. Benim burada favorim üç numaralı Fire of Glory. Son yarışında bana göre çok sert rakiplerle koştuğunu düşündüm. E, dört atla koşuyor olsa bile e, son iki yüzünde enseye basarak tamamladığı için ben bu safkanın kısa vade altı erkeklerin yanından gelen bu safkanın ben kesinlikle e, Karamel Macchiato virajla birlikte Bold Line Girl, zaman zaman İstanbul'da Mayra Sultan ve virajla birlikte Viking Girl. Bu yarış eğer tempoyu çok çıkarsa son sözü Fire of Glory söyleyebilir. Benim beşinci ayaktaki favorim ikinci altılı ganyanda üç numaralı Fire of Glory. Sonra bir numaralı Bold Line Girl. Bu safkan etkili koşuyor. Tolga Yıldız iyi biniyor, iyi tanıyor bu safkanı. üç kere bindi, bir defa getirdi. Bence etkili olacaktır. Ee, sonra iki numaralı Karamel Macchiato. Bursa ilk defa geliyor. Bakalım neler yapacak. İstanbul'dan gelen ne olursa olsun İstanbul'un gruplarını ben her zaman diğer illere göre Ankara ile İstanbul'u bir tık öne alırım. Mayra Sultan, yani anne kardeşlerine baktığımızda özellikle e, bir tane safkan var ki e, çok etkili yarışlar koştu. Yarış hayatı erken bitti.
Yani Berkarar gibi bir isimle anneden kardeş bu isim. Berkarar'da üçüncü yarışında grup kaz- yarışlar kazanmış, koşmuştu. altı yarış koşup üçünü kazanıp e, galiba bir rahatsızlıktan dolayı ölmüştü bu safkan ama anne kanatından çok iyi atlar gelen bu Mayra Sultan'ı da ben dördüncü sıradan yazılması gerektiğini düşünüyorum. beş numaralı Spring Code ve son sıradan da yazmak isteyenler altı numaralı King Kurt. Ee, ben de üç, bir, iki, dört bir adım önde olsa da geniş kurgulara hepsi diyeceğim arkadaşlar. Ee, yani bu dördüncü ayakla beşinci ayak biraz karışık arkadaşlar, onu söyleyeyim. Her at gelebilir. Günün son haline geldiğimiz zaman bin dokuz yüz metre kum pistte yapılacak olan dört yaşlı Arapların handikap on dört bir yarışı. Yarışa baktığımda arkadaşlar özellikle yarın Onur Atmaca'yla son yarışında biraz Aprantis'in iyi idare edemediğini düşündüm. Yanlış bilgi vermemek adına tabi Uğur Levent binmişti o gün. Ee, neredeyse virajı sonuncu dönüp oradan gelip üçüncü olmak gerçekten takdire şayan bir yarıştı. sekiz numaralı Hızlar yarın Bursa'nın son ayında benim çok net favorim. İlk ciddi rakibi bence üç numaralı Güçalp olacaktır. Ee, bu safkan şeyde kazanarak geldi Kocaeli'de. Ee, yarın mesafe uzun. Bu tip mesafeler etkili koşuyor. Sonra uzun mesafelerde etkili yarışlar koşan dört numaralı Gece Işığı ve on bir numaralı Boz Hayat. Ben bu dört safkanın küçük orta ölçü kuponlara yeterli olduğunu düşünüyorum. Ee, geniş kurgular için ben burayı on ata kadar çıkaracağım arkadaşlar. Son ayak çok karışır. Ya bazen şey geliyor. E, yazanlar da oluyor. Ya Ahmet diyorlar altı yüz liralık kupon ol, şey dört yüz liralık kupon ol diyorlar. Arkadaşlar her ayakta neredeyse ayrıntılı atlar söylüyorum. Mesela ben dün e, üç bin dört yüz liralık bulduğumuz ikramiyede beşte kaldım. E, kanatlı tayı üç atta yazamadım. İlk ayak on numara şey beş numara tek. beşinci ayak üç numara tek. İkinci ayak üç numarayı tek atsam altılıyı buluyorum. Gittim geldim gittim geldim atmadım. Yani burada bu kadar detaylı anlatmamızın sebebi size verdiğimiz şablon değil. E, şunu da söyleyeyim. Katıla geçtiğimiz zaman e, orada üç parametrede şablonlar da vereceğim. E, katıl linki de açılacak ama orada belli bir üye sayısına geldiğimizde orada kendi şablonlarımı daha net vereceğim. Küçük, orta, geniş kurgu olarak. Ama burada hepsini detaylı anlatıyorum. Burada tercihleri size bırakıyorum. Atarsınız atmazsınız. Örnek veriyorum. Son ayak adam kuponu hızlı yere getirebilir. Şimdi son aya kadar örnek veriyorum. elli lira kuponla geldik. Son ayak on at yazdık. beş yüz lira oldu. Ama sekiz numara tek atarsanız elli liralık kupon. Yani bunu yirmi beş liraya da indirebilirsiniz. Burada tercih size kalmış. O yüzden yani benim verdiğim şablonu birebir yatırın diye vermiyorum. Ben bir ayakta neler olabilir hepsini tek tek çıkarıyorum. Onu belli bir şablona sığdırmaya çalışıp size sunuyorum. Yoksa bana göre şöyle bir baksak günün ilk koşusunu beş iki sekiz dokuz geç. İkinci ayak üçü tek at. Üçüncü ayak biri tek at. Dördüncü ayak ikiyi tek at. Beşinci ayak beşi tek at. Son ayak biri tek at. Birinci altılı ganyanı dört atla misli oynamış oluyorsunuz. Çünkü diğerinin hepsi kafa atım. Gelme ihtimalleri yüksek. Ha, gelemeyebilirler bu at yarışı. Demek istediğim buradan bakabilirsiniz olaya. Sonra tekrar edecek olursak sekiz, üç, dört, on bir küçük orta ölçü kuponlar için yeterli gördüğüm atlar. Geniş kurgular için özellikle on üç numaralı e, Kafkas Serabı meydandan çıkarken bariyer dibinden düzlük sprintini çok beğendim. Dişi de olsa bu safkan. on dört numaralı e, Reşide, on numaralı e, Üzüm Çekirdeği, beş numaralı e, Ardahan, iki numaralı Bakgör ve bir numaralı Umberto dedim arkadaşlar. Toplam on at. Tekrar edecek olsak sekiz, üç, dört, on bir küçük orta ölçü kuponları yeterli. Geniş kurgular için on üç, on dört, on, beş, iki, bir. Benim Bursa görüşlerim bu şekilde arkadaşlar. E, katıl butonu da aktif oluyor. Orada ben birkaç tane paket açmıştım destek şeyleri için ama e, eğer onlar önünüze düşerse e, aylık elli lira gibi bir birim olacak, onu söyleyeyim. E, onun son hazırlıklarını da yapacağım. E, belli bir süre sonra zaten ufaktan da olsa e, sizlerden destek adına ben katılı oraya koyacağım ama destek verip vermek istemeyenler şu an için e, sizin tercihinize bırakıyorum. Ben şu an hemen katıla geçmeyeceğim. Daha bir önümde e, bir ilkbahar yaz sezonunu göreceğimi, hatta belki e, yaz sezonunun başını bile e, göreceğimi düşünüyorum. E, öyle çok talepkar değilim ama e, buraya gerçekten ağır bir e, zaman ayırıyoruz. Yani burada on dakikada anlatıyorum ama yani benim bugün e, sabah çalıştım altılıya. E, sabah erken uyandım. Bir kahve içtim. yediden yaklaşık on bir on ikiye kadar sırf Bursa'yı e, dört beş saat idmanları izle. Çünkü T J K'yı açıyorsunuz. Farklı yeni beygirden çalışıyorum. Orada idman programları düşüyor. İzliyoruz. Yani kısacası bu işe bayağı bir kafa yoruyoruz. E, yani bugün bir gazete olmuş beş lira. Yani elli liralık bir katıl üyeliğinde, yani katıla geçip geçmek de önemli değil. E, bence takip edenler varsa faydamız olduğunu da düşünüyorum. Gerçekten olduğunu da düşünüyorum. Ee, buradan bana destek sağlayabilirsiniz. Ee, illa yaz ayında katıla komple geçmeyi e, yeğlemeyin. Ha şunu söyleyeyim. İlkbahar yaz sezonu başladığında katıla gelenlere ekstra sahadan duyumları bildireceğim. Onu söyleyeyim. E, görüştüğümüz insanlar oluyor gün içinde. Çünkü ben şu an saat e, on buçuğa geliyor. Ben daha videoyu çekiyorum. E, yarın ertesi gün sahadan mesela son dakika bilgileri geliyor. Mesela bunu katıl üyelerine kısa, kısa bir videoyla tık tık atabilirim. İşte bir dakikalık falan. E, bunlar olacak. Eğer ben sizden bir şeyler kazanıyorsam sizlere de bir şeyler vermek zorundayım. E, değişiklikler olsun. O konuda e, yani katıla geçildikten sonra biraz daha bazı şeyleri e, geniş hale getireceğiz diyeyim.
Kendinize çok iyi bakın. Yarın Bursa'da bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.